Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi konuşacağım konu ispat kaygısı. Yani kim kendini ispat etmeye çalışır? Arkadaşlar, bir insanların hayatına baktığınızda şunu fark edersiniz. Zeki bir insan hep zekidir zaten. Çocukluğundan beri zekidir. Bu insan kendisini zeki olduğunu ispatlama kaygısına girmez. Ya zaten şöyle bir araştırmalar var arkadaşlar. İnsanlar kendini olduğundan daha zeki görüyor zaten. Hatta mesela bir Dunning-Kruger diye bir araştırma var. İyi not alan insanlar bir sınav yapıyorlar mesela. İyi not alan insanlar 90-100 alacak insanlar kendisini 70-80 almış gibi düşünüyor. Çok kötü not alanlar 30-40 kendisini 80-90 alacakmış gibi düşünüyor. Yani kötü olan insan kendisini çok daha iyi görüyor araştırmalarda. Şimdi şöyle bir durum var. Ama biz bu araştırma olarak bakmasak da, yani hayatın kendi içindeki insanların davranışlarına baksak da şunu görürüz. Zeki bir insan zeki olduğunu ispatlamaya çalışmaz. Zaten bu insan hep zekidir. Yani kendisini neden bir ispat kaygısına girsin ki? Çocukluğundan beri zaten bu insan yaptığı şeylerde başarılı oluyor. Yani bir anlama, idrak kabiliyeti yüksek. Bu adam kendisini ispat kaygısına girmez. Çünkü kendisidir. Eksikliğini hissetmiyor ki ispat kaygısına girsin. Veyahut da güzel bir insanı düşünün. Bu insan böyle güzelim güzelim işte kendisini ispatlamaya girmez. İşte fotoğraflar atıp insanlardan güzellik uğrunda bir şey dilenmez. Yani eğer başka nefsani şeyler yoksa yani kendisini kendisine ispatlamaya çalışmaz. Bunun gibi arkadaşlar, tabiatında dindar olan bir insan, hakiki dindar olan bir insan bunu sürekli vurgulama ihtiyacı gütmez. Bu adam zaten yani dini de kendisine bir kalkan yapmaz. Bu adam dindardır zaten. Yani zaten dindarlık, din o adamın üzerinde tabii durur. Yani mesela diyelim ki işte ticaret yapacaksınız. Şu insanlardan korkun zaten arkadaşlar. Bir ticaret yapacaksınız, masaya oturuyorsunuz. Konu şey değil. Konu Allah Teala hani imani bir bahis değil. Adam sürekli şey diyor. Biz zaten Müslümanız ya. Biz harika Müslümanız falan. Yani bu adam bir alengirli iş çevirebilir yani. Hani neden sen onu orada vurgulama ihtiyacı duydun ki? Bu çok karşılaşılan bir şey arkadaşlar. Yani hani bunu kendiniz de fark etmişsinizdir. Birçok insan da bundan bahseder. Yani bir insan zaten dindarsa adam olduğu yerde dindardır zaten. Yani adam evet Allah'tan bahsedebilir ama bu onun üzerinde şey durmaz. Yapay durmaz. Bu adam zaten davranışında öyle, yürüyüşünde öyle, konuşuşunda öyle, oturuşunda öyle, içselleşmiştir o şey. Böyle tiksinti oluşturmaz yani. Ama öbür adam bir şey ispat kaygısında, ispatlamak istiyor. Dindarlığını ispatlamak istiyor. Neden? Onun eksikliğini yaşıyor veya sürekli dürüst olduğundan bahsediyor. Ya dürüst bir adam neden dürüstlüğünden bahsetsin? Mesela şöyle demişlerdi küçükken bana. Hani çok yemin etme. Neden? Çünkü yemin etmek sen dürüst olsan bile senin dürüstlüğüne halel getirir. Yani neden? Çünkü sen sürekli yemin ediyorsun. Senin zaten sözünde bir ağırlık olsun ki senin yemin etmeye ihtiyacın olmasın. Sen zaten dürüstsün. Neden yemin etmeye, Allah Teala'ya niye şahit getirmeye ihtiyaç duyacaksın ki? Çok aşırı yemin eden bir insan. Burada şeyden bahsetmiyorum arkadaşlar. Mesela Arapların örfünde yemin etmek var yani. Büyük şeylerin üzerine yemin ediyorlar vesaire. Mesele bu değil. Hani Karıştırılmasın yani. Durduk yere adam yemin ediyor. Yani bir şey konuşuyorsun. Yemin ederim öyle ya diyor. Ya sen niye yemin ediyorsun kardeşim? Sen zaten senin sözünün bir ağırlığı varsa yemin etmene gerek yok. Bu anlamda arkadaşlar yani yapaylık bir eksiklikten doğar. Yani benim temel kaziyem, temel iddiam bu yani. Bir şey yerde yapaylık varsa orada bir eksiklik ve bir ispat çabası vardır. Ve insan tekamül etmişse, o noktada kemal ermişse ispat kaygısı ondan gider. Yani şöyle düşünün. Bir insan çok iyi İngilizce biliyor. Diyelim ki yıllarca yurt dışında yaşadı ya 20-30 yıl yaşadı. Bu insan kalkıp şey der mi ya ben çok iyi İngilizce biliyorum vesaire. Ya bakın benim tanıdığım bir insan var. Yani dünya çapında bilim adamı bu insan ve İngilizce yani çok dil biliyor. 6-7 dil biliyor. İngilizcesi Türkçesinden daha iyi. Bir ara onunla otururken masada şey dedi bana. Ya ben dedi çok iyi İngilizce bildiğimi birisi şey dedi. Hani konuyu eksik aktarmayayım. Abi senin İngilizcen çok iyi işte vesaire konuştu. Dedik ya ben dedi çok tevazu sahibi bir insan. Ben de çok iyi İngilizce bildiğimi hani evet iyi İngilizce biliyorum ama şu anlamda sen de benim kadar yaşasaydın belki 20 yıl belki senin İngilizcen daha iyi olacaktı. Ben o imkanlarıma rağmen veya kendimi bulunduğum o konumdaki insanlarla karşılaştırdığımda iyi İngilizce bildiğimi düşünmüyorum. Ya zaten arkadaşlar bilen bir insan hep eksikliğini hisseder. Bir insanın bir bilgi sahibi olduğunu, alim olduğunu nereden anlarsınız? Ben çok bilmiyorum demesinden. Ama bu çok bilmiyorum demesi de böyle şey değildir. Hani yani yan cebime koy olarak değil yani. Bazı insanlar da öyledir. İşte adam o kadar kibirli ki tevazusu burada. Yani bu tam böyle tersine. Biz ya işte biz sefiliz ya, biz işte ulemanın köpeğiyiz falan. <laughs> Bu adam böyle o kadar artık abartıyor ki şey diyorsun. Bu abartmasında da bir kibir var. Yani adam o kadar kibirli ki ben çok tevazu göstereyim ki sen beni çok öv. Yani ben kendimi övmeyeyim sen beni öv. Hani bu anlamda şey de olmaz arkadaşlar. Yani ya doğaldır arkadaşlar ya. Doğaldır. Mesela çarpık bir tevazu anlayışımız da var bu konuda. Böyle kendimizi aşırı işte gömüyoruz, küçültüyoruz vesaire. Ya sahabe-i kiram soru sormaya geliyor. İşte bu bir mesele soruyor. Abdullah bin Mesud diyor ki, yanlış hatırlamıyorsam ya da Abdullah bin Abbas. Tam bilene denk geldin diyor. Benden bu konuyu daha iyi bilen birisi yok diyor sahabe arasında. Yani Abdullah bin Mesud yanlış hatırlamıyorsam. Yani burada ne var? Diyor ki bak şeyi çarpıtmıyor yani. Bir kibire girmiyor. Diyor ki bu konuyu benden daha iyi bilen biri yok. Neden? Çünkü benden daha iyi bilen biri olsa zaten ona yönlendireceğim seni. Kendim kalkıp da fetva vermeyeceğim. Burada ne yapıyor? O hakikati kabul ediyor. Ama sen Abdullah bin Mesud'un başka davranışlarına baksan onda tevazuyu görürsün, Resulullah'a benzemesini görürsün değil mi? Öyle, öyle diyorlar zaten. Hani ahlak olarak Resulullah'a aşırı benziyordu Abdullah bin Mesud. Ama ne yapıyor? Ya biliyorum kardeşim yani ben niye bildiğimi saklayayım? Böyle şey tevazuya girmiyor. Aman aman biz bilmiyoruz falan. <laughs> Öyle bir durumu yok yani. Biliyorsan biliyorsundur. Bilmiyorsan bilmiyorsundur. Hani aman kardeşim ya işte bizde var ya çok günahkarız, çok sefil bir insanız. Ya kulsun işte. Kulsun sensin yani. Günah giriyorsun, tövbe ediyorsun, iyileşmeye çalışıyorsun. Burada hani o hem çarpık tevazu anlayışımız var. Hani iyi olanlar da o şeyi saklıyorlar. İşte çok kötüyüm diye düşünüyorlar. Bunu kibirden yapmıyorlar. Ya da kibirden yapıyor o tevazuyu satıyor. Çarpık bir tevazu anlayışımız da var yani. Ama Yani hep mesele şuraya geliyor. Doğallık. Ya zaten bence takva doğallığı gerektiren bir şey. Çünkü şöyle düşünün. Hep ben takva olduğumu düşünüyorsam, takvalı olacağım, takvalı olacağım diye yaşıyorsam zaten bir şey vardır. O bende oturmamıştır. O düşünce bende oturmadığı için hep dışarıdan bir şey yapmaya çalışıyorum. Kendime destek bulmaya çalışıyorum. Ama adam artık o noktaya gelmiş ki takvalı olduğunun bile farkında değil. Hani terki terk makam diyor ya tasavvuf ehli. Adam farkında değil ya. Adam harama bakmıyor. Farkında değil. Adam alışmış artık. Yani adam için harama bakmak bir mesele değil. Zaten normal harama bakmamak. Adam böyle ben harama bakmadım bugün falan diye düşünmüyor yani. Zaten artık harama bakmamak onun için bir hal olmuş. Bu anlamda veyahut da mesela adam için haşyet, Allah korkusu bir hal olmuş. O adam Allah'tan korktuğunu bile farkında değil belki. Veya dürüstlük. Adam dürüst olduğunu farkında değil. Yani şöyle düşünün, siz şey düşünüyor musunuz? İnsansınız, ben insanım diye düşünüyor musunuz hayatta? İnsansın zaten. O sende artık o kadar bedihi bir gerçeklik ki sen ben insanım diye düşünmüyorsun. Adam o kadar takva ki takva olduğunu düşünmüyor. O kadar dindar ki dindar olduğunu düşünmüyor. İçselleşmiş artık. Sanki onun second nature diyor mesela İngilizler. Yani adamın ikinci tabiatı olmuş artık. Farkında bile değil. O anlamda arkadaşlar şey görürseniz yani böyle gereksiz bir şekilde dindarlığını çıkaran bir adam görürseniz anlayın ki o adamda bir sıkıntı var. Yani o adam muhtemelen sizi kandıracak ve paranızı falan alacaktır muhtemelen yani. Arkadaşlar selamünaleyküm. Görüşürüz inşallah.